Hello! Yepyeni bir vloga hoş geldiniz. Şu an Rachel Araz'ın videosundayım. Bakın Rachel Araz. Bakın ben, burası da onun eski evi. Galya'yı doğurdu ev ama şu an burada Galya yok. Sami enişteciğim, sana bu vlog... <laughs>
Hatırlar mısınız bilmiyorum ama burası benim çalışma odam ve Bodrum'a gitmeden önce yeni dizmiştim. Bir sürü kargo gelmiş. Bunları nasıl açacağım, ne zaman açacağım hiçbir fikrim yok. Ama aslında sizle de açabilirim. Ee, hem markalara teşekkür etmek için hem de muhtemelen birçoğunu da hediye edebilirim sizlere. Şimdi Bebek'te arkadaşlarımın yanına tekneye geldim. Ee, yemek yiyeceğiz bu akşam teknede. Biraz sosyal mesafeli bir şekilde size çekeceğim. Güzel manzaralar, güzel müzikler ve güzel yemekler. Bu arkadaşım Ece.
Daha iyi.
Kendisi hamile. Siz bu videoyu izlediğinizde doğurmuş olmayacak ama karnı daha belirgin olmuş olacak. <laughs> Bu da kocası. Karşınızda Osman. Osman bizim nikah şahidimiz aynı zamanda. Osman'ı çok seviyoruz ailecek. Eklemek istediğim bir şey var. <laughs> Çok sevdiğim bir çift. Ece ile Burak'ı da biz tanıştırdık. Burak Sami'nin arkadaşıydı. Ece benim arkadaşımdı. Biz onları tanıştırdık, evlendiler.
En sevdiğiniz arkadaşlarınızdan iyisi.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer altı kişi daha evlendirirsem cennetlik mi oluyorum?
Yerin cennete garanti.
Karşınızda kocam.
Osman'ı meşhur edeceğim. İnşallah evleneceğiz.
Hoş geldin.
Çekimizi yaptık zaten.
E yine iyi geldin.
Koşarak gelmiş.
Şu köprünün güzelliğine baksanıza ya.
Uyanamazsan.
Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Merhaba Kaptan Bey.
What?
Gırla her tarafta.
Sen bir tane Instagram'da bir video var, onu izledin mi?
Hangisi?
Kızlar böyle ayakkabı atıyorlar sonra çıplaklar falan. Yok o değil. O değil. Sahil güven, Yunan sahil güvenliğini kovalıyor bizimkisi.
Tabii.
Ama böyle yani içinde içinde dalga geçiyor yani.
Değmek üzere değil mi?
Evet, arkasında böyle dalga geçiyor. Yani.
Ceviz kabuğu gibi demode.
Hayır, onlar dönüyor. Çevir atıyorlar.
Merhaba.
Dönüyor tekrar.
Ne bak ya.
Evet,
Bu arada kız kıza da bu tekneye gelmeye karar verdim.
Eski hiçbir şey.
yok. Herkes mandalina geçiriyor onu düşündü.
Hadi ya.
Ayberk beş kişi yemeğe gitmişler.
Üstüme bir şey almayı unutmuşum. O yüzden Sami'nin sweatshirt'ünü arattım. Ece de burada dertli çay içiyor. Şurada benimle evlenir misin yazıyor köprüde.
Evet, şimdi şey yazacak. Bilmem ne, bilmem ne çok mutlu diyecek. Bak evet dedi.
Hilal evet dedi.
Yazdı mı?
Evet söyle evet mi?
Bak bak Hilal'e de bilmem ne çok mutlu yazacak.
Hilal evet dedi yazıyor.
Bekle.
Osman çok mutlu.
Ne yazacak?
Hilal evet dedi.
Hilal ve Hasan, size mutluluklar diliyoruz.
Bora'nın teknesi değil mi olsa?
Aşırı iyi bir aşure tarifim var. Şöyle ve gözüküyor mu? Emin olamadım. Ama kendileri de burada. Şimdi malzemelerle süsleyeceğim ve dağıtıma başlayacağım. Biraz bu sefer kaplarım küçük oldu. Sanırım seneye e, bu şekilde hani kullanat kaplara değil de daha kalıcı seramik kaplara koymayı düşünüyorum. Bakalım, güzel bir aşure takımı gibi bir şey bulursam sizinle de paylaşırım zaten. Ama artık bu sene geçti. Seneye mutlaka öyle yapacağım. Zaten dağıtım başladı bile. Aşırı geç kaldım. Mehmet diye bir arkadaşımın hamburgercisine gidiyoruz. Orada Mehmet, Berk, Cemile ben buluşacağız. Hepimiz üniversiteden arkadaşız. O kadar yorgunum ki size anlatamam. Gerçekten sabahtan beri çocuklar ağlıyor. Bir sürü iş bekliyordu beni yapmam gereken. Yapabildiğim kadarını yaptım. Kalanlar yarına. Şimdi köprü trafiğine giriyorum ve karşıya geçiyorum. Bana şans dileyin. Gerçekten ben bu köprü trafiğini unutmuşum. Duruyoruz öyle. Hiç asla ilerlemiyoruz. Gerçi Bodrum'da da trafik vardı biliyor musunuz? Yola sadece kırk dakika koymuştum. Bu arkadaşım Mehmet. Tanışın.
Merhabalar.
Mehmet'in hamburgercisi var. Bros Burger adı. Çok güzel hamburgerleri var. Soğan halkaları var.
Akşam oldu. O yüzden evlere dağılacağız. Şimdi size tek tek herkesi gösteriyorum. Berk. <laughs> Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Üniversiteden arkadaşım. Kendini buradan görebilirsin.
Hiç hazır değiliz ya.
Bakayım güzel çıkıyor mu?
<laughs>
Yani ilk defa böyle bir kamera karşısına çıkıyorum. Çok heyecanlandım. Herkese selamlar. Bundan sonra beni YouTube'da, YouTube'da bol bol göreceksiniz.
Evet.
Takip ettiğim tek kanal Rachel'in YouTube kanalı.
Daha yok ki.
Muhakkak izleyin. Olacak işte. Olacak, olacak, olacak. Benim ben de henüz takip etmiyorum zaten.
Tamam. Evet. Olunca takip edin lütfen.
Bol bol hamburger yiyin. Özellikle Bros Burger'den.
Bros Burger'da.
Evet, evet.
Anlaştık.
<laughs>
Instagram hesabı açarsan artık kendine bir tane ve fotoğraf koymaya başlarsan ve tamam.
Tabii ki de.
Herkese merhabalar. Ee, şey gibi açmadım mı? Balerin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yeni bir gün. Saat yedi buçuk gibi uyandım. Galya'yı okula bıraktım. Sonra almaya gittim. Sonra spora gittim. Arada yürüyüş yaptım. Biraz da paket açtım. Ondan sonra şu gördüğünüz köşeye kuruldum. Tripodlar vesaireler. Şimdi bugün anneannem geldi sabahleyin bize, hatta maskeli. Canım çok çiğ köfte çekti. O yüzden bugün anneannemi hazır yakalamışken dedim ki neden bunu kayda almayayım ve neden bir çiğ köfte yapımı videosu size çekmeyeyim. Hazırsanız mutfağa gidelim şimdi. Anneannem karşınızda. Atata tam güzelliğini göremiyorsunuz. Sosyal mesafe ve artı maskemiz var.
Söyledim.
Evet anneanne, şimdi anlatır mısın neler yaptın?
İşte burgulu koyduk. Üstüne kişniş koyduk.
Evet. Evet.
E, soğanı koyduk. Salçayı koyduk.
Tamam.
Buzlu suda koyacağız.
Buzlu, su, buzlu suyu mu üstüne ekleyeceksin?
Evet, yoğuracağız.
Tamam. Tamam ve çekilmiş.
Ve çekilmiş et, püre yaptık makinede.
Tamam. Kaç kez çektiniz? Birkaç kez o zaman.
Ee, birkaç kere
Tamam, peki.
yıkandı.
Şimdi biraz şişti. Ekledikçe ekliyoruz.
Et ekliyoruz.
Bu mavi leğeni sen getirdin değil mi anneanne?
Hayır.
Bizim mi?
<laughs>
Bizim mi değil mi?
Evet, senin.
Benim miymiş?
Sizin leğeniniz.
Bu mavi leğeni hiç daha önce görmemiştim.
<laughs>
Çiğ köfteyi bekliyoruz. Onun dışında yaprak sarma yedik. En sevdiğim yemek olabilir. Karşınızda Ertuğrul.
Biz Ertuğrul'la üç senedir birlikte çalışıyoruz. İlk ben hamileyken beni çekmişti.
Galia dört aylık mı beş aylık hamileyken tanışmıştım.
beş aylık hamileydim. Hatta o fotoğrafı şuraya bir yere bulup koyacağım bu videoya. Gerçekten o günden beri de hiç ayrılmadık. Kardeşim gibidir yani. Ertuğrul.
Ben de Rachel'ı çok seviyorum.
Ee, <laughs> Teşekkür ediyorum <laughs> videoma konuk olduğun ve bu iltifatı yapıştırdığın için <laughs> Ertuğrul. Nasıl olmuş çiğ köfte?
Çok güzel olmuş.
En favori hamburgercilerimden bir tanesine geldik. Burası karşıda ve adı J Burger. Sendeyiz.
Evet, tekrar beraberiz. Yine bir hamburgercideyiz. Buradan anlayabilirsiniz ki Rachel hamburgeri çok seviyor.
Artık alışmış. Evet, çok seviyorum.
Ama tabii her geldiğimiz yer de güzel. Ama Mehmet arkadaşımızınki kadar olmasa da
Evet.
Yani.
burası da tabii yılların eskitemediği bir hamburgerci.
Adını, gerçeğini söyle.
Evet, J Burger diyebilirler ama Jumbo Burger.
Jumbo.
Tabii ben hayatımda yani bildiğimden, bildim bileli açıkçası burası var.
Evet. Senin sesin background olur.
Patateslerimiz Torku, fi, e,
Evet.
Ben şöyle yapayım.
Frida mı ne patatesi kullanılıyor. Gerçekten üst kalite.
Şimdi hamburgerleri yiyeceğiz. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Benim de yok. Çok ferah bir yere geldik. Ee, ortamı çok güzel. Şöyle çekeceğim size.
Evet, çok
Lafı açtı. Ah merhabalar. Çok ferah bir yer.
<laughs> Bottega e, Delicatessen adı.
Bottega marka var ya.
Karşı tarafta Anadolu yakasında.
Dev bir yer.
Dev bir yer gerçekten.
Selam.
Evet. Böyle. Burası tavsiye. Böyle havadar oturmak istiyorsanız. Günaydın. Aylar sonra, aylar aylar sonra ilk defa bugün setim var. Çok sevdiğim bir marka için. <laughs> Bak, beni böyle görsen tanıyabilir misin sokakta mesela? Asla, ben de. Evet, şimdi sete geldik ve önce saçla başlayacağız. Kendi dalgalarımı kullanacakmışız, değil mi?
Evet.
Melody baby face çıkıyor.
İşte tam aradığım özellik, hemen o kameranın şeyini istiyorum.
Ama bu zaten kameranın özelliği değilmiş. Biz zaten baby face'mişiz.
Comfy. Burada biraz daha böyle pijamalar, taytlar, işte rahat kazaklar falan filan, e, triko crop toplar falan giyeceğiz.
Oo. Ay çok şık. Şimdi makyaja geçtik. Çok makyaj eşyası var ama çok az makyaj yapacakmışız. Güzel bir öneri geldi.
İnanılmaz.
Fondöten. Böyle şey, tam kapatıcı mı, yarı kapatıcı mı?
Yok, çok ince.
Bence yok.
Bak şöyle yakınlaşınca
Bak. Göremiyorsunuz ama makyajım bitti. Zoom edeyim size birazcık. No makeup makeup. Çünkü Mango'nun çekiminde, Mango'nun kataloğunda bütün kızlar şey, no makeup makeup, biraz salaş bir haldeler. <laughs> Değil mi? Bunlar aksesuarlar. Ay şu şapka ne kadar güzelmiş. Bayıldım. Bakayım. Bu tokaya gerçekten bayıldım. Tokanın güzelliğine bakın. Evet. Melody ve Meri çok uzun olduğu için ekstra uzunlar yani. Benim boyum bir yetmiş. Ne eksik ne fazla.
Hayır, çok değil. Vallahi çok değil.
Hayır. Çok uzun oldukları için.
Bak şu kadarcık.
Meri de benden aslında kısa ama dolgu topu giymiş o yüzden. Son look'tayız.
Ay o çok güzel. Bir de bir öncekine gel.
Eve gidelim. Evet, çekimden geldik. Mutfakta olanları size çekiyorum. Yaşananları. Aman Allah'ım. Seri üretim kibbeler. Şimdi size <laughs> mütemadiyen story'de yanlış paylaştığım ve yanlış açtığım şu Starbucks'ın yeni kahvesinin nasıl açıldığını çekmeye çalışacağım tek elle. Çünkü herkes demiş ki biz yapamıyoruz. Evet, şunu evet açtım. Şöyle şuraya tıklatıyoruz. Ve şu şekilde ağzından içiyoruz. Bunun amacı da plastik pipet kullanımını azaltmakmış. Kesinlikle mantıklı buluyorum. Sütü bırakmaya çalıştığım için de soya, badem, Hindistan cevizi yağı gibi sütlere yönelmiş durumdayım. Sezar'ın yatağını sonunda <laughs> ortaya çıkarttık, yıkadık, temizledik filan. Kapları da aynı şekilde. E, Bodrum'dan gelecek bu hafta sonu ve ona hoş geldin pilavı yapacağız. Hem de tavuklu. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde ben bunları çoktan Instagram'a koymuş olacağım. Devamını çekeceğim size. Hadi gidelim. Herkese merhaba. Evdeki işlerimizi hallettik. Şu an cumartesi günündeyiz. Aslı ve Özgür'e yemeğe gidiyoruz, misafirliğe gidiyoruz. Şimdi size gerçekten çok özel bir araba çekeceğim. Evet, rengi kırmızı. Diğer özelliklerini Sami anlatacak. Kaç model bir araba bu?
Bu bin dokuz yüz doksan beş model bir B M W sekiz elli C S I. Ee, Türkiye'de bundan üç tane var. Ee, bir tane laciverdi var. Buna yakın olan. Bir tane siyah var. Ee, o araba kayıp, yok. Bir de bu kırmızı olanı var. Yani öyle kayıp, saklıyorlar o arabayı.
Nereye kaybolmuş olabilir?
beş bin beş yüz C C bir araba ve V on iki, e, motora sahip. B M W'nin ilk M'lerinden bir tanesi. M yani B M W'nin Sport Line'ından altı ileri vites. E, dünyadaki ilk V on iki altı ileri vitese sahip bu araba. Motoru da, e, B M W ve McLaren'in, e, ortak prodüksiyonu.
Peki sen aldığında böyle miydi yoksa bir şeyler yaptın mı?
Hayır, ben aldığımda tamamen böyle toplanmış ve restore edilmişti bir önceki sahibi tarafından. E, iki senelik bir restorasyondan geçmiş bu araba. E, yüz kırk beş bin kilometrede gözükse de restorasyondan bugüne sadece üç bin kilometre, e, yol yapmış. Aslında sıfır gibi.
Aslılara geldik. O kadar tatlı bir sofra hazırlamış ki bakar mısınız şu romantikliğe ya. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Sen ne tatlı bir şeysin. Kokla beni. Kokla beni. Bir yanak alabilir miyim senden? Alabilir miyim senden bir yanak? Mangalımız başlıyor şu anda. Allah be. Çok güzel gözüküyor. Özgür, ellerine sağlık. Bu nasıl bir mangaldı? Al kızım. Bu da Mexican style mısırlar. Ne koydun? Bari tarifini de söyle.
Mayonez var.
Evet.
Ondan sonra parmesan rendeledim.
Evet.
Ondan sonra ve şey tatlı pul biber var.
Cayenne kırmızı biber.
Burada da lime var.
Ve kapanış. Pazar gününden merhaba. Dün mangalı biraz fazla kaçırmışız. O yüzden bugünü hafif geçirmeyi planlıyorum. Yemek açısından. Ee, sabahleyin kısa bir yürüyüş yaptık. Şimdi bütün ev halkı uyukluyor. Ben de bir A V M'ye gidip geleceğim. Maskemi takıp birkaç işim var halletmem gereken. Şöyle bir fırfırlı etek giydim. Bu Nevin diye bir marka. Hatta mağazasını sizi götürmüştüm. Üstüne de şu tişörtü giydim. Tişörtümü kaybetmiştim. Alakasız bir çekmeceden çıktı. Sami'nin çekmecesinden çıktı. Saçlarım ıslak ama hava sıcak. Normalde birazcık hani evde kendi haline kurumaya bıraktıktan sonra çıkıyorum. Ya da hızlıca kurutuyorum ama bu sefer hiç vaktim yok. O yüzden hemen gidip geleceğim. Sonra babamlar gelecek bize. Çok uzun süredir A V M'ye gitmedim. Biraz tedirginim ama halletmem gereken işler var. Hediye almam gerekiyor. Ee, bir şeyler bir şeyler. O yüzden de böyle maskeli balo şeklinde gideceğim. Ama şu hoşuma gitti. A V M girişinde tuşları bile şey yapmışlar. Dokunmatik yapmışlar. Size çekerim. O kısım bayağı hoşuma gitti. Çünkü asansör en tedirgin olduğum kapalı alanlardan bir tanesi. Hem çok küçük, hem sizden önce kim gelmiş, kim girmiş ee, bilmiyorsunuz. Ve tekrar kapalı kalıyor, havasız kalıyor. Buna sevindim. Hele ki bizim evde Sami bütün karantina döneminde de çalıştı. İlaç sektöründe olduğu için biliyorsunuz ki o sektör, e, sağlık sektörü. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Ayrıca bunu kaçıncı videoda izleyeceksiniz bilmiyorum ama yorumlarınızın hepsini okuyorum. Çok çok teşekkür ederim. Hakikaten çok mutlu oluyorum. Ee, çok zor benim için. Yepyeni bir kamera, yepyeni bir serüven. Hani kendimi ifade edebilmek şu ekranın arkasında inanın bana zor ya. İzlemesi çok keyifli. Ee, ben de böyle bir sürü YouTuber arkadaşımı izliyorum. Ya diyorum hani ne kadar tatlılar, ne kadar rahat konuşuyorlar.
İnsan kendi yapınca çok çekiniyor çünkü umarım yanlış bir şey söylemem, umarım yanlış anlaşılmaz, umarım kimseyi kırmam, rahatsız etmiyorumdur inşallah falan diye kafamda <laughs> bir sürü şey geçiyor. O yüzden biraz daha kısık sesli konuşuyor olabilirim. Dediğim gibi yorumlarınıza çok değer veriyorum. Çünkü bu kanalı onlarla, onların ışığında şekillendirmeyi düşünüyorum. Bunu da söylemek istedim arada. Şöyle böyle elinizi gösterdiğiniz zaman tuş aktifleşiyor. Ve geldim. Alexander McQueen spor ayakkabılarının şöyle şeffaf tabanları çıkmış. Bunları çok sevdim. Şimdi sizi gezdireceğim birazcık mağazayı. Şu Jimmy Choo'ları çok çok beğendim. Lak siyah mı? Bu Timberland ve Jimmy Choo işbirliğinden bir bot. Bunlar da sezonu gerçekten kapış kapış giden Amina Muaddi'nin yeni sezon parçaları. Bayağı beğeniyorum. Isabel Marant'ın şu tüylü Converse modeli ayakkabısını beğendim. Bir de şunu beğendim. Bayağı güzel. Evet, Bottega'ya geldik. Ben şu modeli çok fazla beğenmedim ama hani sezon trendi olunca herkes güzel güzel kombinleyince insanın gözü alışıyor ya, öyle olabilir bence. Ya şunlar falan da bilmiyorum, benim gözüm henüz alışmadı. Şöyle. Bunu Instagram'ımda kombinlemiştim. <laughs> Dümdüz beyaz bir elbiseyle, benden hiç beklemezsiniz biliyorum ama paylaşacağım. Bu da yine Instagram'ımda paylaştığım, hatta bir Reels videosu çektiğim e, Bottega'nın palyaço botu. Ben bu botu çekerken e, Hailey Bieber'ın kombinini yaptım. Bottega'nın kendi sitesindeki kombini yaptım ve kendimin nasıl giyeceğini kombinledim. Bunu da buraya ekleyeceğim. Bu da beyaz. Bir de böyle sezon trendi şöyle okul ayakkabıları gibi, hatırlar mısınız? George vardı. Lise dönemindeyken giyerdik. Gerçekten bunlar aşırı moda bu sene. Benim de giderek gözüm alışıyor. Burada da bir tane topsum var. Çok güzelmiş. Evet, ayırdığım ayakkabılardan bir tanesi bu. Şöyle şeffaf ve e, plastikleri de böyle şeffaftan diken yapmışlar. Bir tanesi deminki taşlı Jimmy Choo Timberland işbirliğinden olan ayırdığım bot. Bir de şu ikisini deneyeceğim. Ve karşınızda Nuri. Nuri benim senelerdir tanıdığım ve çok çok kalpten sevdiğim çok özel bir dostum. Nuri ile böyle çok güzel kahveler içiyoruz. Sohbetler yapıyoruz moda üstüne.
Doğru.
O yüzden onu burada Beymen İstinye Park'ta bulabilirsiniz isterseniz.
Bekliyoruz.
Rahat olması açıkçası beni cezbediyor şu anda. Bunu denemekten vazgeçtim. Fazla abartı geldi gözüme. Şöyle taşlı çizgileri falan var. Bilemedim. Bunun sadece siyahını deneyebilirim. Timberland de bana gerçekten eski lise anılarımı hatırlatıyor. Ne giyerdim? Bir de şöyle bir şey geldi. Çok güzelmiş.
Bayağı hoşuma gitti. Özellikle bu arada simsiyah giyindim ki her şey uyumlu gözüksün diye. Çok beğendim gerçekten. Bu da Timberland'in Jimmy Choo ile yaptığı işbirliğinden. Güzelmiş. Of, bunu da çok beğendim. Kazan tatlılığı. <laughs> Daha da uzatayım mı? O kadar beğendim ki. Çok şeker. Yeni sezon Miu Miu. Yine şıkır şıkır. Yine maskülen, oldukça kaba gibi gözüken ama <laughs> bacakları çok incecik gösteren ayakkabılar. Bu boyna asılıyor. Bunun içine ne konuluyor acaba? Ay şunu çok beğendim. Bu çok güzel bir şeymiş. İçine ne konuyor? Sakız? Şey, kulaklık. Neyse. Tabii aynanın üstünde jelatin var. Böyle bulanık gözükmüyor. Bu ruj kutusu mu? Değil. Kolye. Bu sadece boyun aynası bence. Şimdi aynadan göstereyim size. Şöyle bir şey bu sadece. İşlerimin yüzde yetmişini falan halledebildim. Bu bir itiraf anıdır. İki haftadır tatlı yememiştim, ekmek yememiştim. Gerçekten sadece kuru meyveyle geçiştiriyordum. Şimdi spor hocamdan gizli bu mozaik pastayı yiyeceğim. Bakalım burada ne varmış. Aa, bu botları çok beğeniyorum. Çok çok güzel. Şöyle şuradan da sıkabiliyorsunuz. Burası daha pofidik kalabiliyor. Salı günü e, Dior'un defilesi var. Tabii ki online olarak live bir şekilde izleyeceğiz. Bakalım salı günü olan defile nasıl geçecek? Ben de detayları sizinle mutlaka paylaşacağım. Selam. Şimdi Efes'le beraber Zorlu'ya gidiyoruz. Ee, yarın şehir dışına çıktığım için, çıkacağım için orada bir şey ayırtmıştım. Onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra e, eve geri döneceğiz. Muhtemelen böyle pratik bir şeyler yaparız, yiyecek. Ayakta da güzel durur ama artık Efes bunları nerede giyeceğiz Allah aşkına? Çok iyi. Gerçekten çok güzel. Dior'un ayakkabıları.
Bu modeli çok seviyorum. Bembeyazın özellikle. Hmm. Güzel. Bu da şöyle bacaktan bağlanıyor galiba. Kazak bu. Gerçekten çok beğendim. Erkek reyonundan. Birkaç kişide de gördüm hatta. Ama görmeden önce e, sitesinde görmüştüm asıl ve çok beğenmiştim.
Çok açım.
Ne yemek istiyorsun?
Bilmem, fark et.
Şu an bak reklam çekimi gibi oldu. Arka fonun ışıklı. Ve sen de böyle çok havalı havalı yürüyorsun nefes.
Aşırı.
Ah, kumpir yiyelim mi?
Yiyelim.
Kumpire bayılıyorum bu arada ben. Bu da bir itiraf olsun. Her hamileliğimde de kumpir aşeriyorum. Çok enteresan bir şekilde. Kumpir söyleyebiliriz. Çok mantıklı.